Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber F T M yirmi altı ile karşınızda. Bakın siz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Bu arada bu Türkçe dil desteği de vardı. Bakma İngilizce başladığında bir hata oldu galiba. Oyun ayarlarına bakmak lazım. Şimdi bu arada bu oyunun daha önce F C M yirmi beş vardı. F C M yirmi beşe kadar genelde isterseniz oyunu dikey isterseniz yatay olarak oynayabiliyordunuz. Ama F C M yirmi beşte bu özelliği kaldırdılar. Oyunda ister başkan olabiliyorsunuz, ister teknik direktör, ister antrenör ya da futbol direktörü gibi bazı seçenekleri var idi. Bunda sadece teknik direktörlük değil. Bunda gördüğünüz gibi buradan Türk iş seçiyorsunuz. Bunda teknik direktörlük yok. İsim oluşturmayalım. Detayları giriniz diyor. Buradan rastgele oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz de e, kadın da oluşturabiliyorsunuz. Zaten standart şeyler. Bunu da sonra diyelim. Şimdi bunda kulübünüzü, istediğiniz kulübü seçebiliyorsunuz. Ama istediğiniz kulübü seçmenin bir cezası var. Herhangi, mesela bakın burada yazıyor. Bir kulüp seç modu istediğiniz herhangi bir kulübü yönetmenizi sağlar. Seçtiğiniz kulüpler ayrılırsanız istediğiniz başka kulübü seçebilirsiniz. Herhangi bir kulüp seç modunda maaş veya başarı mevcut değildir. Yani bunun da böyle bir eksisi var yani. Ama kariyer modunu seçerseniz kariyer modunu yalnızca derecenize uygun takımlar yönetebilirsiniz. Daha iyi takımları yönetmek için başarılar ispatlamanız gerekir. Kariyer modu ilerlemenize yardımcı olmak için ödüller ve maaş sun-, maaşlar sunar diyor. Bu arada burada kariyer modunda bir de kendi kulübünüzü oluşturabiliyorsunuz. Onu söylemiyor tabii. E, o kulübünüzü istediğiniz gibi oluşturmanızı sağlıyor. Misal gördüğünüz gibi birçok kulüpte dislike var görüyorsunuz. O şeyler hep yeşil yok yani hep kırmızı. Yani bu kulüpleri seçemiyorsunuz. Eskiden birinci ligden bir takım seçip oynayabiliyordunuz ama maalesef ki burada birinci ligden bir seçip, takım seçip oynayamıyorsunuz. Mesela bakın yukarıdaki takım ortalama altmış dokuz derece istiyor. Sizin dereceniz ise sağ alt köşede görebilirsiniz elli bir. Yani seçemezsiniz. Mesela şu ne diyor? Bu da altmış istiyor. Kardeş sen altmış üçlük bir takımsın. Ligden düşmeye garantisin. İstediğin şeye bak yani. Ee, bu da yüksek yani gördüğünüz gibi. Burada maalesef ki seçebileceğiniz takımlar kısıtlı yani. Ya Meksika Ligi'ne gideceksiniz. Bir dakika, Meksika Ligi'nde de yok galiba. Ee, Meksika burada değilmiş. Ya da Portekiz Ligi'nde vardı sanırsam. İkinci ligde gördüğünüz gibi bir tane şu takım var. Bir de bu takım var. Zaten bunlar ligin en kötü takımları. Bunları seçerseniz konti garanti ligden düşersiniz. Hatta ben buna bir kariyer yapıyordum. Biraz sonra ona geçeceğiz. Ee, onu da göstereceğim bir saniye. Buradan devam diyelim tekrardan. Portekiz Ligi dışında İtalya'da var mıydı? İtalya'da şöyle bakalım bir. İtalya'da da yok sanırsam. Rusya'da var mı? Rusya'nın tek bir ligi varmış gerçi. Yani böyle tüm ligleri dolaşmanız lazım da bir yerde görmüştüm ama nerede gördüm hatırlamıyorum. Hollanda ikinci lige bakalım bir.
Hollanda ikinci liginde de yokmuş. E kardeş nerede var bu? Bir yerde gördüm hatırlıyorum ama nerede olduğunu bulamıyorum şu anda. Belçika'ya. Belçika'nın alt ligi yokmuş. Almanya'nın üçüncü ligi var. Almanya'nın üçüncü liginde de yok yani enteresan bir şekilde burada da yok. E, o zaman ne yapacaksınız? Kendi kulübünüzü oluşturacaksınız. Başka çare yok. Çünkü Portekiz Ligi'ndeki takımı seçerseniz zaten konti garanti ligden düşeceksiniz ve kovulacaksınız yani. Onun yerine kendi kulübünüzü oluşturabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi isim girebilirsiniz. İsim gireyim. Türkiye'de seçiyoruz. Sonrasında sonra diyoruz. Burada forma logoları ayarlayabiliyorsunuz. Fa-, gördüğünüz gibi forma logo seçimlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Logolarda bu şekilde aşağıdan rastgele birini göstermek amaçlı şunu seçeyim hadi. Ee, buradan ha, renk ayarlamalarını yapabiliyor musunuz? Ee, aşağıdan da. Neyse buna da ilerleyelim. Bu arada oyunda gıcık gıcık müzikler çalabilir. Bu arada gördüğünüz gibi teklifler geldi. V I P'ler satın alırsanız parayla satılan bazı şeyler var. Onu şu an bakın elli beşe yükseldik. elli altı olduk daha doğrusu. Şunu onayla diyelim. Bu oyunda bayağı değişiklikler var. Yavaş yavaş sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada ayarlara girip buradan gördüğünüz üzere bu bir dakika. Şurada müzik bakın çarpı oldu. Basarsanız müzik çalar. Bir daha basarsanız bu derecede de müzik çalmaz. E, müzikten kapatmanın yolu bu şekildedir. Ben de bulamamıştım. İlkin son üstüne dokunduğumda artık yeter artık dediğimde kapatabilmiştim. Buradan e, oyun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bu oyun bayağı güzel olmuş açıkçası. Sesleri buradan da ayarlayabiliyor musunuz? Kaydet çık diyerekten çıkabiliriz buradan. O zaman buradan bir çıkalım. Hatta kaydet çık deseydik. Kaydet çık diyelim. V I P hesabına giriş yap. Bunu atla diyelim. F T M giriş yap. Giriş yap. Giriş yaparsanız seviyenizi her yere aktarabiliyorsunuz galiba. Ama ben şeye bakacaktım ya. V I P'lere bakacaktım ama şu anda bulamadım. Bazı seviyeleri satın almanız gerekebiliyor. Yani isterseniz ben yok kendi kulübümü oluşturmayayım, para vereyim de istediğim kulübü seçim kariyerde diye düşünüyorsanız o zaman ona para yatırmanız lazım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Hemen fikstüre. Fikstüre girebilmeniz için maçlara geliyorsunuz. Maçlarda istatistik ekranı var. Böyle güzel bir ekran yapmışlar buraya. İsterseniz ligi görüntüleyebiliyorsunuz. Ligin sonundayız gördüğünüz üzere. Bir galibiyetim var. O da Lus'a karşı. İki beraberliğim var. Biri Lus, biri de başka birinden aldım. O da kazara nasıl olduysa. İlk maçı Lus'a karşı yenildim. Sonra hazırlık maçlarına üç galibiyet alıp sonrasında ligde gördüğünüz gibi yenildim yani. Hiç galibiyetim yok. Sonrasında Lus'u yendim. Sonrasında gördüğünüz gibi burada ta değişik bir takıma karşı beraberlik. Lus'a yine beraberlik. Ligin bitimine dört maç kala kovulduğum için <laughs> burada, e, göstermek, e, gerektim. Aslında lig bitiminde şu düşme playoff'u, yani playoff, playoff in mi öyle bir muhabbet oyunu ne on yedinci bitirdiğimiz için o maçta videoyu açacaktım ama oraya kalmadan, e, şey oldu. Neyse biz ilerleyelim. Ya kovulacağız. Kovulmazsak da, e, size göstermek istediğim bazı detaylar var. Bakın burada mesajlar bu şekilde geliyor ama burada keşke ana menü ekranı bak burada. Ya keşke orada yerine şu adamın logosunun hemen yanında bir yerde olsa güzel olurdu. Yani ben Meşazlara girdim. Ana menüye dokunacağım. Dokunamıyorum ama bu şekilde dokunduğunuzda ilerliyor en azından. Ya da oku. Bakın bu haftanın on biri. Çok güzel ya. Önceden meşazlara geliyordu ve haftanın on birini görmüyordun. Yani kim uğraşacak ki haftanın on biri meşazlardan bakmaya, değil mi? Böyle gidip kim uğraşacak? Ben buraları hızlı bir şekilde böyle geçiyorum. Burada ya boşluğa dokunacaksınız. Yok, olmuyormuş. Oka dokunmak lazım o zaman. Ya sağ taraf boş olsa böyle dokunup geçebiliyorsunuz ama ee, şimdi onayla diyelim bunu. Bunu da onayla diyelim. Şu şekilde kontrat isteği olan oyuncu varmış ama maalesef kontrat isteğimiz ortaya dokunsam, ha, ortaya dokunsam da gidiyormuş. sekiz yüz yetmiş altı zarardayız. İki tane değerli oyuncum vardı. Hatta kadromu göstereyim. Şu oyuncuyu ben transfer ettim. Galiba bir buçuk milyon değeri var. bir milyon satmaya çalıştım. Olmadı. Bir de şu oyuncuyu satmaya çalıştım galiba. Onu da satamadım. Satabilseydim artı geçik devre arası transfer yapacaktım. Biraz takımı yukarıya çıkarmak için mücadele verecektim ama olmadı maalesef. Şimdi tekrar ilerleyelim. Evet, başkan bizimle konuşuyor. Direkt çarpıya basmayacağız. Evet, evet, vala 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 kovulduk tabii ki de. Hocam ben şeylere bakacaktım ya. Direkt beni kovdunuz ya. Ve kovulunca da kırk sekize düştünüz ve burada hiçbir yere iş teklifi alamıyorsunuz gördüğünüz üzere. Maalesef. Ya burada ileriye basacaksınız ya bir teklif gelene kadar ilerlemeye durdur diyeceksiniz. Yani şu anda hiçbiri sizi istemiyor. Nereye kadar devam eder onu merak ettiğim için şöyle bir bakıyorum. Galiba buradan takım bulmak zor yani. Gördüğünüz üzere. Çok yavaş ilerliyor. İlerleme durdur. Yeniden başlat diyeceğim. Yeniden başlatalım. Ee, tam ba- yeni başlangıç için hayır teşekkürler. Bu ne ya? Hafif yeni başlangıç. Hayır ya kardeş. Tamam ya. Ana menüye çıkmak istiyorum ben. Beni beni bir salar mısın yani? Bakın yeni başlangıç için benden para istiyor. Bu saçmalık ya. Ana menüden yeni kariyer açacağım zaten. E beni bir sal. Salmadığı için oyunu kapattım tabii ki de. Şimdilik e, şunu atla diyelim. E, yeni bir oyuna başlat. Veriyi seç. Buradan da en baş oyunu başlatıyoruz. En baştaki veri paketini seçiyoruz varsayılanı. İsim girelim. Bu şekilde girdik. Türkiye, Türk İş diyelim. Detayları girdikten sonra ilerleyelim. Ee, burada karakterim aslında iyi gibi. Sadece siyah olsun. Sakalı falan. Diğerlerini ayarlamaya gerek yok. Aslında sakal detaylarını ayarlayabiliriz bu şekilde. Ha, bu dövmeymiş. Fazla da dövme yok gibi. Gerçi kolumuz, saç stili bu güzelmiş. Fazla kurcalamak istemiyorum saç stili diye. Yüz tipinde bu şekilde oynamalar, gözde oynamalar. Sakalda e, güzel sakallar yok gibi geldi bana. Elbisede gördüğünüz gibi bu şekilde kıyafetler yer alıyor. E, şunu seçelim. Ha, bu gözlükmüş. Ben de şu an gözümde şöyle bir gözlük var. Renk tamam, renkle oynamayalım. Dövmede sadece bir seçenek var. İstersen kollara böyle şekilde devam. Şimdi kariyer moduna gireceğim. Buradan kendi kulübümü seç. Ya kendi kulübümü seçelim hadi. Kariyer başlatmayı, nasıl bir kariyer başlatmayı planlamadığım için şu anlık bu şekilde devam edeceğim. Hatta bunu da seçmeyeceğim.
Bir kendi takımımızı seçtiğimiz zaman ne kadar ma-, para veriyormuş, hemen onlara da bakalım. İlerle diyelim. Yeni menajer kararlaştırıldı diyor. Kendi takımımıza geçtiğimiz zaman elli altı olarak başladık. Aslında kendi takımımızı oluşturduk ya da rastgele bir takım oluşturduk. Ee, öyle de kariyer başlayıp ondan sonra ama oradan başka kulüplere de gidilebilir. Kovuluyoruz mu bilmiyorum ama kendi kulübümüzü kurduğumuz zaman iyi bir maaş veriyor gibi. bir buçuk milyon maaş var gördüğünüz gibi. Ee, yıllık bütçe için on bin gördüğünüz gibi basarak, hiç basmadım ama basayım hatta. Gördüğünüz gibi arttırdık. Daha da basabiliyor muyuz? Oğlum bu hile gibi olmuş lan. Bastıkça basabiliyorum. Normalde F C M'de bir kere yılda bir kere basabiliyordun. Bunda dört kere basabiliyorsun. doksan gün bütçe artışı kullanabilir diyor. doksan gün içinde bütçe artışı bu şekilde, e, bütçe basabiliyormuşsunuz kendi şeyinize. Tabii o para yeni sev açtığımda umarım yeniden geliyordur. Personeller bu şekilde. Bunlar aynı, değişiklik yok. E, kadro zaten bu şekilde bir kadro şey var. Taktik ekranı var burada gördüğünüz gibi. E, ayarlamalar yapabileceğiniz. Bayağı detaylı gibi duruyor. Savunma olsun. Burada kaptanlar falan seçebiliyorsunuz. Otomatik de seçebiliyor. Takım kadrosu. Herkesin ruh hallerini görebiliyorsunuz. Kiralık izleme ve bazı şeyler var burada. Taktik etkinlikleri var. Burada bazı ayarlamalar yapıyor mu? Bunu anlayamadım ben de. Şimdi buradan antrenmanlara girelim. Antrenmanlara hiç bakmadım. Ee, tedavi merkezi kapalıymış. Taktikler burada da gözüküyor. Aylık Giresun geliyor önümüze. Ee, burada bazı ayarlamalar da yapabiliyorsunuz. Tedavi merkezi. Tedavi merkezi, mali değer. Mali değeri arttırdık zaten. Akademi. Akademi genç yetenekler var ama e, profiline bak dediğimiz zaman gördüğünüz gibi genç yeteneğin şeyinin potansiyelini öğrenmek için şu şekilde para yatırmanız gerekiyor. Potansiyel bak. altmış altıya kadar yükseliyormuş. Bunlara yatırım olmasa keşke, güzel oldu. Yani kendi altyapında oyunculara bari. Transfer döneminde kaç hafta diyor. Ha, transfer döneminde birkaç hafta. İstifa etme falan bazı ekranlar buradaymış. Karakterimiz ekranı yukarıda, yani e, logoya dokunduğumuz zaman görebiliyoruz. Temsilci. Ha, bu kendimize menajer alabilir. Anderson burada hala. Ve önceden on bine anlaşıyorduk. Burada bu oyunda on iki bine. Kupa odası yok. Böyle bir kupa odası var aslında. Kupa odası yok derken bazı oyunlarda daha güzel kupa odaları olabiliyor. Başarımlar var burada gördüğünüz gibi. E, Libertadores. Ha, bu şey galiba. E, en iyi teknik direktör sıralaması gibi bir şey galiba bu. Eylem. E, burada bazı eylemle vizyon değiştir gibi bazı seçenekler de var ama onları kurcalamaya gerek yok. Daha fazla fikstür sonuçlar diyor. Ha, fikstür ekranını da buradan görebiliyorsunuz. Zaten ona gerek yok. Maçlara girdiğiniz zaman aynı etkiyi veriyor. Mesleklere bakabiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz üzere. Mesleklerde tabii bizi isteyen hiçbir kulüp yok. Şu anda meslek ipuçlar ve yardımlar varmış. Editör. Editöre hiç girmeyelim. Editör bazı isimler düzenlemenize yarıyor. Yeniden başlat, istifa gibi ayarlarda burada yer alıyor. Şimdi ilk bu dostluk maçına doğru gidelim. Hem de oyunun size bazı detaylarını göstermeye çalışayım. Burada kabul et tuşuna basıyorum ama Olmadı. Etkinliği temizleyelim. Sonra kabul et tuşuna bastım. Burada patron yaklaşan hazırlık maçı için falan demiş. Evet diyelim. İlerle diyelim. Ve Giresun maçına doğru gidelim. Şimdi paslı oyunumuza devam edelim. Paslı oyun oynayacağız. Şimdi genç oyuncu hakkında rapor aldıydık. Onunla ilgili bir şeyler var galiba. Şimdi buradan ilerle diyelim. Giresun karşısında oyun ne oldu lan? E, Giresun maçını oynamadan atladı. Lan böyle oto şey var mıydı? Ya ben maçı göstermek istiyordum. Böyle oto atlama olmaması lazım. Onayla. Biz neyden öyle atladık? Hazırlık maçında yoksa öyle detay mı yaptılar? Bunlara geçelim. Devam. Kendi kulübümüzü kurunca ortalama aa yedek yokmuş. Yedek transfer etmek lazım. Bu oyuncunun kontratı bitiyor. Kendi takımımızı kurunca altmış dörtlük bir ortalama bir takımımız var. Ee, hadi bakalım. Şu hazırlık maçları bir bitsin. Ondan sonrasında e, şeyleri sizlere maç detaylarını göstermek istiyorum. İki maç göstermem lazım. E, ondan sonrasında bölümü noktalayabiliriz. Bölüm derken gerçi bölüm yapmıyoruz. E, kariyer yapacak olsak nasıl bir kariyer yapacağım bir fikrim yok. Bu bir inceleme videosu. yüzde on diyelim. Oradan şimdi ortaya tıkla devam. Antrenman atla seçeneği var ama hiç atlamaya gerek yok. Hızlı bir şekilde bunları geçiyoruz. Bu arada transferler yine aynı şekilde. Aday oyunculara bak, e, ya da oyuncu araştırmasından yine diğer oyundaki olduğu gibi aynı şeyler durabiliyor. Sona eren oyuncuları araştırabiliyorsunuz. Mesela Hogan var, otuz iki otuz üç yaşındaymış. E, bazı oyuncular sona erenlere bakıyorum ama nedense burada bazı satılık değil, kontrat sonu gibi şeyler var. Bir dakika, serbest diye bakmamız lazım. Bir dakika, yanlış basıyorum. Serbest oyuncular da ha benim aldığım oyuncu burada. Kontrat öner diyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi üç yıl altmış milyon gibi bir bütçe istiyorlar. Gördüğünüz üzere bir dakika, üç yıl altmış istemiyorlar. yüz altmış istiyorlar. Bayağı maaş istiyorlar yani. Ya yüz altmış imza parasıymış gerçi. Buradan altı buçuk yedi verelim. Şuna da doksan veriyoruz. Teklifi gönder diyelim. İmza ücretini arttırın demiş. Arttıramıyoruz hocam yani. sekiz yapalım hadi. İmza ücretini arttıramıyorum, ağzını kırdım. Nasıl arttırayım? Al on veriyorum. İmzalayacağız. İmza ücretini arttırsam arttıracağım. Arttıramıyorum ki. Bu arada bizim paramız üç milyon. Ha şeyde değil gerçi. E şimdi transferlere tekrar girelim. Araştırma oyuncusu. altmış dokuzluk M F var. Aa, Colin Kazım. Oğlum bu futbolu bırakmadım bu adam. Aa, otuz sekiz yaşında hala oynuyor ya. E, yirmi altı yaşında burada bir oyuncu var. İzleme için yüz elli altın vermen gerekiyor. Neyse şu anda şey yapmayacağım. Kariyer yaparken bakarız onlara.
İlerleyelim. Şimdi maça geldik gördüğünüz üzere. Buradan tam güç ya da dinlendir, dinlenen oyuncular gibi ya da maç zindelinin arttır gibi ya da genç oyuncular ya da tam güç gibi seçebiliyorsunuz. Taktiği buradan da değiştirebiliyorsunuz. Şu anlık ellemeyeceğim ben. Takımı gönder diyeceğim. Tabii burada e, kalite ayarını seçebiliyorsunuz. Diğer oyundaki gibi direkt simülasyon yok burada. Takımlar seçebilirsiniz ya da başlama vuruşu seçebiliyorsunuz. Burada her seferinde size soru soruyor. Elimizden geldiğince falan diyelim. Buradan en baştakini seçelim. Burada taktik ekranı, maç analizi ve maç atla seçenekleri var gördüğünüz üzere. Burada pozisyon tekrarları da bu şekilde gözüküyor. Alemdar golü attı. Keçiören Gücü bir sıfır öne geçiyor. Bu bizim teknik direktör müydü? Emin değilim ama golü bu şekilde tekrarlarında gösteriyor. Tekrar tekrar gösteriyor bu arada. Daha ne kadar gösterecek diye. Hızlandıra basarsanız gördüğünüz gibi daha hızlı oluyor. Ee, pozisyonlar daha hızlı geliyor. Bu çok güzel açıkçası. Tabii bir kere basmanız yetmiyor galiba. Her seferinde atak pozisyonundan sonra tekrar basmanız lazım. dört x'e alalım hatta. Bak hızlandırma gitti, tekrar bastım. Şimdi hızlandı. Bu arada topu yakaladı. Şu an hızlandırma niye aktif değil? Ha. Yani her seferinde yine basmanız lazım ya. iki bin üç yüz otuz, üç yüz ya neyse. Neyse. Takım konuşmaları. Ee, burada devre arası mı konuşuyoruz? Şu anda ben hep maç atla, takım konuşmalarını atla. Otomatik yok galiba. Neyse devam et diyelim. <laughs> Takım konuşmaları da bu şekilde. Herkes mutlu. Mutlu olanlar var. Şimdi devam edemiyor muyum hocam? Yani herkese bol şans. Hadi bakalım başlayalım. Kırmızı tişört bizmişiz. Şimdi burada oyuncu değişikliği yapabiliriz. İstersek de yapmayabiliriz. Devam et tuşuna basalım. Başlama şu hızlandır diyelim. Tekrardan hızlandıralım. Ve uzaktan şut. Bizimkiler kaçırıyor galiba. Tekrar hızlandır diyoruz. Burada bu şekilde. Bu taktiğe bir gelelim. Ha, taktik değil. Oyuncu değişikliği diyecektim. Ee, maç istatistikleri ve değişikliklerde bulun diyecekmişim. Tamam. beş oyuncu değişikliği hakkımız hala var. Bu oyunda gördüğünüz gibi defans hattımız, orta saha, hücum ve ortalama dereceleri de görebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Cam pozisyonu diyor. Cama bunu alabilirim. Ortalama elli altı devam ediyor. Cama elli sekiz alalım. Tamam. Ortalama yükselmedi mi hala? Var mı başka? Yüksek olan yok galiba. Ee, C B'miz var mı? Yok. Tamam o zaman. Onayla diyelim. Ve hızlandıra tekrardan basalım. Oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşti. bir sıfır galiba maçı kaybediyoruz. Bir de maç atla seçeneğini göstereyim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet, maç bitiyor. bir sıfır kaybediyoruz. Devam et tuşuna basalım bir. Burada gördüğünüz gibi full time e, şeyler görüyoruz ki Keçiören bizden daha iyi oynamış. Devam et. Mağlubiyet yaşadık. Devam et. Burada yine devam et dediğiniz zaman e, bu şekilde röportajlar ya da şeylere denk geliyorsunuz. Burada basın sorular oluyor. Devam et diyorsunuz. Ve Yine devam et diyelim. Bu şekilde sürekli yazılar gelmeye devam ediyor. Basın şeyleri. Aa, seçenek vardı galiba orada. Onu geçtim. Devam et diyelim. Puan durumu, ana sayfaya dönebiliriz. Ee, cevap verme hakkı vardı galiba ama devam et devam et basa basa onu kaçırdık. Neyse, onayla. Şimdi kendi kulübümüz olduğumuz için acaba kovulma olasılığımız var mı ona emin değilim. İlk maçı kaybediyoruz tabii ki. Şimdi haftanın on birinde bizden iki oyuncu var. Her oyuncu için de yedekler dahil para geliyor bu arada. Bu da güzel yani. Seslerde duymuşsunuz zaten. Şimdi Bandırma Spor maçına gidelim. Bu arada takımın orada haz-, maç hazırlığı kötü olduğunu görebiliyorsunuz. Şu an iyi oldu. Antrenman atlamayacağız ve biraz daha iyi oldu. Maça başla diyoruz. Şimdi dilerseniz maçı atlamayı isteyeceksiniz sizler de. Herkes de bunu isteyecek. Başlama vuruşu diyoruz. E, burayı muhakkak göreceğiz yani maç atlamak istiyorsanız. Burada yazıyı seçmek zorundasınız. Burada maç atlaya basıyorsunuz. Hemen bu şekilde maçı atlayabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi yirmi yedi. Bu ne lan? Adamlar bizim içimizden geçiyor nedense. Atla diyelim. Devam et diyelim. Burada ana sayfa dediğiniz zaman direkt ana sayfaya gidiyor ama demin kaçırdığım yeri tekrar görmek adına bunu da geç. Yani olmadı galiba. Çok bastım. Neyse, yapacak bir şey yok. Orada seç, cevap hakkı falan vardı galiba ama. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.